8. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 29 Ada Matbaacılık ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Ada Matbaacılık sayfa 29. Akşam olduğunda ağlayarak gelip yapmacık hıçkırıklar içinde, "Ey babamız! Biz yarışa girmiştik. Yusuf'u da eşyamızın yanında bırakmıştık. Bir de ne görelim, onu kurt yemiş. Her ne kadar doğru söylesek de sen bize inanmazsın," dediler. Bir kesmiş oldukları hayvanın kanını buladıkları gömleği getirip Hazreti Yakup'a, ASS, verdiler. Hazreti Yakup, ASS, onların yalan söylediklerini anladı. Hazreti Yakup'un, ASS, Hazreti Yusuf'a, ASS, olan sevgisi gönlünü dağlasa da o sabrı tercih etti. Hazreti Yusuf'un, ASS, kaybolması onu çok üzdü, ağlamaktan gözlerini kaybetti. Ancak gömleği yırtmayı akıl edemediklerini fark eden Hazreti Yakup, ASS, sessiz kalmadı. 2 Yakup, hayır. Nefsiniz sizi kötü bir iş yapmaya sürüklemiş, artık bana düşen güzelce sabretmektir. Anlattığınız şeyler karşısında bana yardım edecek olan ise ancak Allah'tır, dedi. 3 Diğer taraftan Hazreti Yusuf, ASS, kuyuda çaresizdi. Bir süre orada kaldı. Kur'an'da ne kadar kaldığı belirtilmemiştir. Hazreti Yusuf'un, ASS, atıldığı kuyu, ticaret kervanlarının geçtiği yol üzerinde bulunuyordu. Nihayet kuyunun yakınlarında konaklayan bir kervan, hizmetçilerini su almak için kuyuya gönderdi. Hizmetçi kovayı kuyuya sarkıtınca Hazreti Yusuf, ASS, hemen kovaya tutundu. Hizmetçi onu çıkardığında sevinçle, "Müjde! Müjde! İşte bir oğlan çocuğu, 4 diye kervana haber verdi. Onlar da Hazreti Yusuf'u, ASS, Mısır'a götürdüler ve köle olarak az bir paraya sattılar. Onu satın alan Mısırlı adam eşine, "Ona değer ver ve güzel bak. Umulur ki bize faydası olur veya onu evlat ediniriz," 5 dedi. Yorumlayalım. Peygamber, Siyav'ı şöyle buyurmuştur: Hasetten, kıskançlık sakının. Çünkü ateşin odunu yakıp tükettiği gibi haset de iyilikleri yakar bitirir. Yukarıdaki hadisin anlamından yararlanarak kıskançlığın kişisel ve toplumsal hayatımıza olan zararlarını yorumlayınız. Cevap: Haset, önce haset edene zarar verir. Haset eden kimse hem dünyada hem ahirette büyük zarardadır.
Haset bir hastalıktır. Haset eden kaderi tenkit eder. Kıskançlık, kin ve düşmanlık uyandırır. Haset, güzel amelleri yok eder. Haset ehli, cehennemin şiddetli azabıyla cezalandırılacaktır. Haset eden alim, hesaptan bir sene evvel cehenneme girer. Peygamber Efendimiz, ASM, hasetçiyi ümmetinden kabul etmemiştir. 8. Sınıf Ada Matbaacılık Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 29 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.